Ne işi var bunun burada? Ufaklık! Ufaklık merhaba! Sen Taner'in oğlu değil misin? Ne arıyorsun burada? Alo! Sana diyorum sana, ne arıyorsun burada? Evden çok uzaksın.
Ben düşmanlarla konuşmuyorum. Yürü yoluna git.
Ya ben senin düşmanın mıyım? Akrabayız biz be. Ali! Oğlum ben senin amcan sayılırım lan.
Hiç de bile. Akrabalar birbirlerine böyle kötülükler yapmaz. Babam sizin yüzünüzden içeride.
Şş. Bak. Anlıyorum bana kızgınsın. Ama herkese söylediğim şeyi sana da söyleyeyim. Ben hiçbir şey yapmadım. Babanın içeride olmasıyla benim hiçbir alakam yok.
Kasabalı öyle demiyor ama.
Evet demiyor. Biliyorum. Beni de kovalayıp duruyorlar. Benim hiçbir suçum yok. İnsanlar benim böyle tipime, tarzıma bakıp işte bu da böyle bir pislik yapmıştır diye düşünüyor ama ben hiçbir zaman bir çocuğu babasından ayırmadım. Ayırmam da. Şimdi söyle bakalım. İnandın mı bana? İnanmadın. İyi madem sen de inanma. Ama en azından söyle bakalım nereye gidiyorsun sen böyle?
Babamı bu oyunu kuranlar arasında Bedri diye bir adam varmış. Onu bulmaya gidiyorum.
Bedri'yi. Ya sen delirdin mi çocuk? Sen böyle tek başına Bedri'yi nasıl bulacaksın? Ha? Hem ayrıca bu adamlar böyle tekil adamlar değiller. Tehlikeli adamlar bunlar. Sağ solu belli olmaz ya.
Olsun bulacağım. Babam için bulacağım onu.
Hayda delirdin mi Ali? Ali bak bu yol tehlikeli bir yol diyorum sana. Alo. Lan senin yaşın kaç? Ha? Senin yaşın kaç? Dokuz mu on mu? Kaç senin yaşın? Allah muhafaza bir köpek sürüsü çıksa kimse senin burada izini bulamaz he. Yürü hadi eve gidiyoruz gel.
Karışma sen. Beni yoldan çevirme.
Çattık ya. Vallahi çattık. Alo. İyi bak ben, ben de geliyorum. Dur. Bekle.
Sen nereye?
Sen nereye ben oraya. Tamam seni burada tek başına bırakamam. Hem ayrıca benden müthiş bir ekürü olur biliyor musun?
E küri ne?
Ekip arkadaşı. Anlaştık.
Tıpkı baban gibisine gurur tavan. Ali! La bekle! La ufaklık. Dur, dur. Patron. Bir dur artık ya. Şişt. Ali! Ya oğlum bir dur ya, bir dur. Bir soluklanalım ama değil mi? Aldın başını gidiyorsun. Su. Yarısı senin.
İstemez.
İyi, sen bilirsin. Yalnız bak biz bu adamı bu şekilde bulamayacağız ha. Kaç saattir yürüyoruz. Hadi. Hadi güneş batmadan geri döneceğiz. Hadi gel.
Babamı kurtarmak için bir şansım varsa sonuna kadar yürürüm. İstersen sen dön ama ben dönemem. Babam da olsa dönmezdi. Beni kurtarmak için her şeyi yapardı.
Ne güzel. Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın. Ya Ali! Allah'ım delireceğim ya.